Tarafından zat halinize takdim edilecektir. Huzurlarınızda kabulünü arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Milli uçak gemimizin maketi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve denizlerdeki güç dengesini tamamen değiştirecek. iki yüz seksen beş metre uzunluğunda, yetmiş iki metre genişliğinde envantere katılmasıyla birlikte Mavi Vatan'daki güç unsurlarımızın en büyüklerinden biri olacak. Bugün Milli Uçak Gemimizin test rampasının son modül kaynağını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştiriyor. Çok güçlü alkışlarınızla. Mavi Vatan'ın arkasındaki irade, yerli milli unsurlarımızın gökyüzünde Mavi Vatan'da al yıldızla buluşmasının arkasındaki lider Türkiye Cumhurbaşkanımız, tamamen yerli milli imkanlarla üretilen İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşa edilen milli uçak gemimizin test rampası son modülünün kaynağını gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nı bir kez daha tebrik ediyoruz. Türk mühendislerimize çok güçlü alkışlar. Sayın Cumhurbaşkanım, bugünün anısına sizlere bir hediye takdimi gerçekleştireceğiz. Öncelikle bu kaynağı gerçekleştiren milli uçak gemimizde alın teri olan işçilerimizle, komutanlarımızla Sayın Cumhurbaşkanımız bugünün anısına bir hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Teknofest Mavi Vatan'da Türkiye'nin yerli üretim, tamamen Türk mühendislerinin geliştirdiği milli uçak gemimizin son test rampası modül kaynağını gerçekleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşası devam eden milli uçak gemimiz Mugem maketi, organizasyona ev sahipliği yapan Milli Savunma Bakanlığımız adına Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ve Deniz Kuvvetleri Komutanımız Oramiral Doktor Ercüment Tatlıoğlu tarafından zat halinize takdim edilecektir. Huzurlarınızda kabulünü arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Milli uçak gemimizin maketi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip.
Bunun inşallah bir büyüğünü bu tersanemizde inşa edeceğiz ve böylece çok daha farklı bir konuma sıçramış olacağız. Gerek komutanlarımızla, gerek mimar mühendislerimizle beraber durmak yok, yola devam diyeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ve bugün katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin sahneye teşriflerini arz ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Emine Erdoğan. Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye T C G Savarona'nın yeniden Mavi Vatan'la buluşturulmasına katkılarından dolayı minyatür gemi kampanası takdim edilecektir. Takdim için İstanbul Tersanesi Komutanı Tümamiral Recep Erdinç Yetkin'i sahneye arz ederim. Huzurlarınızda hediyenizin kabulünü arz ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Teknofest Mavi Vatan sahnemizde bizleri yalnız bırakmayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye hem ata yadigarımız Savarona'nın yeniden Mavi Vatan'a kazandırılması için, aslına uygun bir şekilde Mavi Vatan'la buluşturulması için verdiği emeklerden dolayı hem de bugüne kadar Teknofest sahnemizde bizleri yalnız bırakmadıkları için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve saygıdeğer hanımefendiye de çok teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, milli uçak gemimiz MÜGEM'in son kaynak rampasının testini gerçekleştirdi ve son olarak T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar'la birlikte Teknofest Mavi Vatan anısına bir hatıra fotoğrafı çektirecekler. Çok güçlü alkışlarınızla ilk günden bu yana, Teknofest'e başladığımız günden bu yana bizleri yalnız bırakmayan, her daim gençlerle yol yürüyen, Teknofest kuşağının lideri Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sayın Bakanlarımızı da sahnemize davet ediyoruz. Sayın Komuta Kadememizi ve bakanlarımızı da Teknofest Mavi Vatan anısına fotoğraf çekimi için bir kez daha sahneye davet ediyorum.
Bugün burada yerli ve milli unsurlarımızla buluşmamızı sağlayan Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Çok güçlü alkışlarınızla. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi hanımefendi Sayın Emine Erdoğan'ı çok güçlü alkışlarınızla Teknofest Mavi Vatan sahnemizden uğurluyoruz. Bizlerle birlikte oldukları için bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.